Ö T V muafiyetli araç alımında yeni dönem resmen başladı. Güncelleme yirmi yedi Aralık iki bin yirmi dört. Karar resmi gazetede yayınlanarak resmiyete kavuştu. Bundan böyle Ö T V'siz taşıt alanlar araçlarını on yıl satamayacak. Ayrıca alınacak otomobillerde yüzde kırk yerlilik zorunluluğu olacak. Bu da Fiat Egea, Renault Clio, Renault Megane, Renault Duster, Toyota Corolla, Toyota C H R, TOGG T on X, Hyundai i on, Hyundai i yirmi ve Hyundai Bayon gibi araçların Ö T V muafiyetiyle satın alınabileceği anlamına geliyor. Ö T V muafiyetli taşıt alımı bu yılın en önemli konularından biri haline geldi. Hatırlarsanız bu yıl satılan sıfır otomobillerin neredeyse yüzde otuzunun Ö T V muafiyetli araçlardan oluştuğu öne sürülmüştü. İşte bu düzenleme iki bin yirmi beş yılında değişecek. Geçtiğimiz gün meclise gelen yeni yasa tasarısı ile birlikte Ö T V'siz taşıt alımında şartlar değişiyor. Bu yeni yasaya göre kullanıcılar artık otomobillerini beş değil on yıl boyunca satamayacak. Düzenlemenin yarın resmi gazetede yayınlanması bekleniyor. Emre Özpeynirci'nin haberine göre ise bu karara bir de yerlilik sınırı eklenecek. Yani Ö T V muafiyetli kapsamına girecek otomobillerde yerlilik şartı aranacak. Bu da Fiat Egea, Renault Clio, Renault Megane, Renault Duster, Toyota Corolla, Toyota C H R, TOGG T on X, Hyundai i on, Hyundai i yirmi ve Hyundai Bayon gibi araçların Ö T V muafiyetiyle satın alınabileceği anlamına geliyor. iki bin yirmi dört yılında bir milyon beş yüz altmış bir bin iki yüz elli beş Türk Lirası olarak belirlenen Ö T V muafiyetli üst limiti bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinden itibaren yüzde kırk üç virgül doksan üç artış ile birlikte iki milyon iki yüz kırk yedi bin yüz on dört Türk Lirası olacak. Buna ek olarak malul ve engellilerin araç alımındaki istisna kapsamına girecek taşıtları, yerlilik oranlarını, motor silindir hacimlerini ve emisyon türlerini belirlemeye yetkili tek isim Cumhurbaşkanı olacak. Yani resmi detayları öğrenmek için resmi gazeteyi beklememiz gerekiyor.